Merhabalar, ben diyetisyen Pınar Doğan. Anne çocuk beslenmesi alanında çalışıyorum ve bugünkü konum ise size son hamileliğin son üç ayı. Evet, çok önemli süreç, bebeğinizin çok güzel geliştiği bir süreç, sizin de bebeğinizin de ihtiyaçlarının arttığı bir süreç. Ben kısaca birkaç efsaneden ve küçük tüyolardan bahsetmek istiyorum. bir. Ben, sen iki canlısın iki kereye, artık bunun bir efsane olduğu ve böyle bir ihtiyacımız olmadığını hepimizin biliyor olmasını istiyorum. iki. Canın ne istiyorsa bebeğinin de ona ihtiyacı vardır. Maalesef böyle bir şey de yok. Bu iki söylediğim şey de efsane. Bunlar asla doğru şeyler değiller. Evet, bizim neye ihtiyacımız var? Vitamin minerallere ihtiyacımız var. Sağlıklı besleneceğiz. Bol bol lif alacağız. Bunları sebze meyvelerden karşılayacağız. Kuru baklagiller yiyeceğiz. İşte et ve et ürünleri yiyeceğiz. Çünkü artmış bir protein ihtiyacımız var. Balık çok önemli ama her seferinde söylediğim gibi özellikle bu süreçte de e, ağır metaller açısından balık riskli olduğu için yağsız ve sezonunda balık yiyeceğiz ki minimalize ağır metal almış olalım. Ama öte yandan tabii önemli vitaminler de var. İşte A vitamini gibi biz bunu e, balıktan alıyoruz, havuçtan alıyoruz ve başka bir sürü kaynaklardan alıyoruz. Onun dışında demir en önemlisi, zaten bu konuda doktorunuza da mutlaka danışmalısınız. Artmış bir demir ihtiyacı var. Ben besin kaynaklarını söylüyorum ama sizin ekstradan almanız gereken takviyeler de olabilir. Hepimizin bildiği gibi kırmızı et zaten en büyük demir kaynaklarından bir tanesi. Öte yandan e, mide rahatsızlıkları duyabiliyoruz bu süreçte ya da bağırsakta kabızlık vesaire. İşte en başta söylediğim gibi sebze meyvelerin en çok etkisini zaten biz bağırsaklarımızda pozitif olarak yaşayacağız. Öte yandan mide yanmaları ve rahatsızlıklar için bazen az az sık sık yemek, işte su rahatsız edebiliyor ama su bir yandan da çok önemli. Su içmeyi ihmal etmeden, belki yemeklerle birlikte karıştırmadan yemek rahatlatabilir sizi. Ama dediğim gibi bu her gebeye göre değişir. O yüzden de mide rahatsızlığı duyabilirsiniz, duymayabilirsiniz ama umarım duymayanlardansınızdır şu an benim bu videoyu izliyorsanız. Onun dışında evet bir sürü sorunuz olabilir, uyku problemleri olabiliyor vesaire. Annenin uykusuzluğu en çok maksimum olduğu bir süreçte. Ama kendinizi rahatlatmaya, daha dingin olmaya, bu aldığınız, evet kimi gebe kilo, çok kilo aldığı bir süreç olabiliyor, kimi gebenin daha az kilo aldığı, kimisinin hiç kilo almadığı bir süreç bile olabiliyor. Kişisel yaklaşılmalı bu duruma ama e, kilo almaktan da korkmayın. Yeteri kadar sağlıklı beslenme çerçevesinde, çünkü aldığınız yağlar da size emzirme sürecinde aslında destek olmak için varlar. İçiniz rahat olsun, merak etmeyin, bu bir süreç ve en az stresle, sağlıkla bebeğinizi kucağınıza aldığınız uzun ömürler dilerim. Hoşça kalın.